Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Rusya Devlet Başkanı ve Dağıstan liderine taziyelerini iletti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in röportajı Euronews televizyonunda yayınlandı. Azerbaycan İklim Değişikliği Yüksek Düzeyli Konferansı'nda temsil edildi. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Dağıstan'da gerçekleştirilen terör eylemleri sonucu sivillerin ve kolluk kuvvetlerinin hayatını kaybetmesi nedeniyle Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Dağıstan lideri Sergey Melikov'a taziyelerini iletti. Derbent ve Mahaçkale'de çok sayıda can kaybıyla sonuçlanan terör eylemleri haberinden büyük üzüntü duyduğunu ifade eden Devlet Başkanı, bu kanlı suçları şiddetle kınadığımızı ve her türlü terörle mücadeleyi desteklediğimizi kaydetti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, şahsı ve Azerbaycan halkı adına Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Dağıstan lideri Sergey Melikov'a hayatını kaybedenlerin aile ve yakınlarına derin başsağlığı diledi ve tüm yaralılara acil şifalar diledi. Belirtelim ki yirmi bir Haziran'da Bakü Enerji Haftası kapsamında Bakü Fuar Merkezi'nde düzenlenen yirmi dokuzuncu Uluslararası Hazar Petrol ve on ikinci Hazar Uluslararası Enerji ve Yeşil Enerji Fuarlarına ilişkin V T R Euronews televizyonunda yayınlandı. Söz konusu V T R'de Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Euronews kanalına verdiği röportajda yer aldı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev röportajında yenilenebilir enerji de dahil olmak üzere geleneksel enerji kaynakları konularına değindi ve bu alandaki gelecek planlar hakkında bilgi verdi.
Yes, it's really a remarkable event which actually demonstrates our green agenda and also demonstrates that Azerbaijan is attractive not only for those who invest in fossil fuels, but also for those who invest in renewables.
Evet, bu gerçekten harika bir olay ve aslında yeşil gündemimizi gösteriyor ve aynı zamanda Azerbaycan'ın yatırımcıları için sadece geleneksel enerji kaynakları açısından değil, aynı zamanda yenilenebilir enerji açısından da cazip olduğunu gösteriyor.
Masdar is our strategic partner in the area of renewable energy. Last October, we already inaugurated the first solar power station of two hundred thirty megawatts, and today groundbreaking ceremony for three solar and wind stations of total capacity of one gigawatt.
Masdar, yenilenebilir enerji alanındaki stratejik ortağımızdır. Geçtiğimiz yıl Ekim ayında iki yüz otuz megawattlık ilk güneş enerji santralinin açılışını yaptık. Bugün toplam bir gigawatt kapasiteli üç santralin güneş ve rüzgar santrallerinin temel atma törenini gerçekleştirdik.
And this is only the beginning, because, uh, we plan to implement all the contracts and M O Us, and That means up to ten gigawatts in uh, midterm and up to five gigawatts until twenty thirty.
Bu sadece bir başlangıç. Zira orta vadede on gigawattı ve iki bin otuz yılına kadar beş gigavatı kapsayan tüm anlaşmaları ve mutabakat zaplarını uygulamayı planlıyoruz.
That's our target.
Cumhurbaşkanı İlham Aliyev röportajında ayrıca bu yılın Yeşil Dünya için Dayanışma Yılı olarak ilan edilmesi hakkında da konuştu.
Exactly, and that's our one of the main targets for us as a host country, to create unity and solidarity and to create such a positive atmosphere at COP and later, after we will continue as a president, uh, so that countries and companies would love to work together and put down uh, mutual claims, concentrate on main agenda, how to save the planet.
Ev sahibi ülke olarak temel hedeflerimizden biri birlik ve beraberliği inşa etmektir. COP döneminde ve başkanlığımız süresince ülkelerin ve şirketlerin birbirleriyle çalışmaya istekli olmaları, karşılıklı iddiaları bir kenara bırakmaları ve gezegeni koruma ana gündemine odaklanmaları için olumlu bir ortam oluşturmak istiyoruz. Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcısı Faris Rzayev, Malta'da düzenlenen Agit Malta Başkanlığı'nın iklim değişikliği yüksek düzeyli konferansına katıldı. Konferansta iklim değişikliğinin Agit bölgesinde güvenli etkileri, mevcut durum ve iklim değişikliğiyle ortak mücadele olanakları tartışıldı. Konferansta konuşan Dışişleri Bakan Yardımcısı Faris Rzayev, Azerbaycan'ın da iklim değişikliğinden etkilendiğini belirterek bu sorunla mücadele için yapılan çalışmaları aktardı. Azerbaycan'da iki bin yirmi dört yılının Yeşil Dünya için Dayanışma Yılı ilan edildiğini kaydeden Bakan Yardımcısı, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'nın yirmi dokuzuncu oturumu COP yirmi dokuza ülkemizin ev sahipliği yapacağını söyledi. yirmi iki Haziran'da Kəlbəcər ilinin Molla Bayramlı yerleşimi istikametindeki mevzilerimize Ermeni Silahlı Kuvvetlerinin ters yönündeki mevzilerinden ateş açıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Azerbaycan ordusunun söz konusu istikamette bulunan birlikleri tarafından yeterli müdahale tedbirlerinin alındığı aktarıldı. Geçtiğimiz günlerde Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nde Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın yetkili temsilciliği, Bilim ve Eğitim Bakanlığı, Nahçıvan Devlet Üniversitesi ve Batı Azerbaycan Topluluğu'nun ortak organizasyonu ile Batı Azerbaycan'a Dönüş Festival Kongre düzenlendi. Festival Kongre'de genel kurul toplantıları yapıldı. Batı Azerbaycan, Tarih, Gerçekler ve Deliller, Batı Azerbaycan'ın kültürel kaynakları, Batı Azerbaycan dil gerçekleri ve toponimi, Batı Azerbaycan'a dönüşün hukuki yönleri ve diğer konularda raporlar dinlendi. Bir diğer önemli etkinlik ise Almanya'da diaspora çalışmalarından sorumlu devlet komitesinin organizasyonu ile Avrupa'da yaşayan Azerbaycanlı Mühendisler Forumu düzenlendi. Foruma Avrupa'dan yüz yirmi beş mühendis ve bilim adamının yanı sıra tanınmış ve etkili diaspora temsilcileri, diaspora çalışmalarından sorumlu devlet komitesi başkan yardımcısı Elşad Aliyev, Azerbaycan'ın Berlin Büyükelçisi Ferit Caferov, ve diğer konuklar katıldı. Diaspora ile Çalışma Devlet Komitesi Başkanı Fuat Muradov forum katılımcılarını tebrik ederek şunları söyledi. Mühendisler Forumu tartışma ve işbirliği için yapıcı bir platformdur. Bugün mühendislerimizin ve farklı mühendislik alanlarında çalışan Azerbaycanlı uzmanlarımızın forumda bir araya gelmesi bilgi, tecrübe ve fikir alışverişi için eşsiz bir fırsat yaratıyor. Bugün Zengilan ilindeki Kongre Merkezi'nde Azerbaycan Sivil Toplum Kuruluşları İşbirliği Forumu'nun açılışı yapılmakta. Yaklaşık iki yüz kamu derneğinin temsilcilerinin katıldığı forumda Azerbaycan Sivil Toplum Kuruluşları, Sonuçlar ve Hedefler, Ermenistan'ın madencilik endüstrisinin çevrensel sonuçları, COP yirmi dokuz ve Yeşil Bir Dünya için Dayanışma Harekatı konulu panel tartışmaları gerçekleştirilecek. Forum iki gün devam edecektir. Sayın dinleyenler, ana haber bültenimiz sona erdi.